Abi yemin ol.
Arkadaşlar şu an Karaköy'de oturuyoruz abimle bir bankta denize karşı. Aha da bu da kanıtıdır. Bir tane çiçekçi çocuk geldi, dedi ki abi dedi yetiştim ben sana dedi. Aa dedik hayırdır ne oluyor, neye yetiştin? Sonra ben dedim ki biz dedim kardeşiz, neye yetiştin? Bu benim dedim abim abim değil mi?
Ben onun abisiyim.
Sonra çocuk dedi ki vallahi abin mi falan dedim. Vallahi abim dedi. Sonra dedi ki hadi oradan falan yaptı böyle. Abim dedi ki çıkar kimlikleri. Çocuk da dedi ki yok dedi abi estağfurullah dedi ya dedi.
Çıkart kimlikleri.
Ne kimliği dedi. Ben kimim dedi bana kimlik göstereceğim. Biz de dedik aynen. Sonra
Sonra çocuk şuraya gitti.
aha da tam şurası kanıtlıyorum.
Abi dedi vallahi dedi siz dedi abi kardeş değilsiniz. Siz
Siz dedi sevgilisiniz dedi, size inanmıyorum dedi. Biz dedik ki biz sana niye kendimizi inandıralım, gel dedi kimlik göstererek.
Büşra biz bu durumdan ne zaman? <laughs>
Biz arkadaşlar biz abi kardeşiz.